Yemek yiyecek yerler bakıyoruz artık yavaş yavaş. Öğlen vakti geliyor. Neler var? Pizza Turca. Aa, dürüm aslında bizim dürüm pizza Turco olarak geçmiş literatürde burada. Türk pizzası. Aslında Türk pizzası şeydir yani benim bildiğim lahmacundur ama burada böyle demişler.
Şiş tavuk.
Şiş tavuk, falafel, böyle patates kızartması, farklı farklı lezzetler bulunuyor. Birkaç restorana baktıktan sonra damak tadımıza uygun olanı buluyoruz. Ve şimdi de öğlen yemeğini yiyeceğiz. Granada'da çok güzel bir mekan bulduk. Hemen şöyle sizi davet etmek istiyorum. Güzel bir kebap dükkanı. Girer girmez sanki El Hamra Sarayı'na girmiş gibi hissettim. Neden? Çünkü dükkandaki birçok detay El Hamra Sarayı'ndan ve Endülüs döneminden, Arap döneminden esinlenilerek yapılmış. Bir çeşme var. Tamamen çinilerden meydana geliyor. Ahşap bakın görüyorsunuz masalar, sandalyeler gerçekten ortama çok uyumlu. Hemen buraya baktığımızda da tarihte buradaki insanların kullandığı araç gereçleri görüyoruz. Minik bir müze oluşturulmuş. Peki neler var? Hemen şöyle geldiğim zaman restoranın da kalabalık olduğu dikkat çekiyor bu arada. Hemen baklavalar, uf şerbetli tatlılar, kebaplar birbirinden güzel. Burada bizim damak tadımıza uygun lezzetler yapılıyor. Çok da güzel görünüyor gerçekten. Hemen şöyle yavaş yavaş yukarı çıkacağım. Tam bir şark köşesi. Bakın masaların üstündeki siniler, tepsiler, bakırdan yapılmış olan o güzel süs eşyaları. Bakar mısınız kapı süslemelerine? Harika gerçekten. Motifleriyle kültüre uygun, Endülüs bölgesine uygun şahane bir ortam yapılmış. Gelen turistler böyle tarihe ışınlanmış bir şekilde burada yemeklerini yiyorlar. Ya ikinci kat da çok güzel. Bakar mısınız? Ahşap süslemeler, ahşap kapılar. Tam bir otak burada oluşturulmuş, çadır oluşturulmuş. O Berberi kültürüne, Emevi kültürüne ait olan detayları görüyoruz. Ve buraya geldiğimizde de Yakupcan'ın zaten çoktan gelip yemek yemeye başladığını görüyoruz. Öğle yemeğimizi yiyeceğiz burada. Güzel kebaplardan birisini seçip yolumuza devam edeceğiz.
Yeşille tarihin iç içe geçtiği bu kentte harika bir manzaradayız şimdi.
Bu arada Granada kentinin tam da ortasından gürül gürül akan nehri bulunuyor. Ve bu şehir bu güzel nehrin olduğu noktaya kurulmuş. Su medeniyettir mantığından yola çıkarak işte hep kentler ağırlıklı olarak suların, nehirlerin, göllerin, kanalların yanı başına kurulmuş. Aynı burada olduğu gibi. Bir yanda tabii tarihi saraylar, tarihi kaleler, tarihi katedraller ve camiler görürken bir yanda da o kültürün yansıması olan mimari eserler ve yemyeşil doğa burada görüyoruz. Granada gezmesi ve keşfetmesi çok keyifli olan bir kent. Mis gibi yöresel yemeklerin kokularının arasında burayı geziyoruz. İşte bu güzel akan nehrin hemen yanı başında da Arapların döneminden kalmış olan yaşamlar, evler, farklı farklı minik minik dükkanlar, cumbalı evler dikkat çekiyor. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın görüyorsunuz cumbalı evler bugün hala burada kullanılıyor.